Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size WhatsApp'ın sohbet sabitleme özelliğinden bahsedeceğim. Yığınlı sohbetler oluşuyor ve bu sohbetlerde artık herhangi bir kişiye ulaşmak için arama motorunda ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Eğer sık görüştüğümüz kişiler varsa WhatsApp işte üç kişiye kadar bu kişinin sohbetini sabitleme özelliği veriyor ve buradaki sohbet ekranındaki bir, iki ve üçüncü sırayı onları sabitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin mesela Arif Killi kişisini sabitlemek istiyorum. Üzerine gelip basılı tutuyorsunuz. Daha sonra seçmiş oluyorsunuz yani. Ve daha sonra buradaki bakın pin işareti var burada, görüyorsunuz. Bunu işaretlediğimizde en başa almış oluyor ve sabitlendiğine dair de sağ tarafta onun simgesini görebiliyorsunuz. Mesela Hüseyin adlı kişisini alalım, sabitleyelim. Mesela Talha kişisini alalım, sabitleyelim. Gördüğünüz gibi bakın ilk üç sırayı almış oldu. Dördüncüyü sabitlemiyor arkadaşlar. üçe kadar izin veriyor. Örnek veriyorum, sabitlemek istedik. Geldik buraya. Bakın en fazla üç sohbeti sabitleyebiliyorsunuz. Bu şekilde artık bu e, hızlı bir şekilde bu üç kişiye ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar sohbet, sohbet sabitleme özelliği bu şekilde arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgiler buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.